Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar, çok güzel bir oyunla karşıladım arkadaşlar. Bugün Roblox arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi lokantadan kaçacağız arkadaşlar ve <laughs> adam direkt öldü abi, gözünü seveyim, hardallarından basıyorsun. Burası sanırsam arkadaşlar böyle kızgın yağ falan filan dökülmüş ama bildiğin burası havuz olmuş arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi yüzebiliyorsunuz yani. Neyse gidelim bakalım. Bu arada adam arkadaşlar grab parkuru bilmiyor sanırsam ama direkt en başta ölüyor, gözünü seveyim. Daha bu parkurun stage 1'i ya. Stage 10'larda, stage 20'lerde falan nasıl zorlanır yani hayal bile edemiyorum. Neyse. Gidelim bakın. Bu arada arkadaşlar şu anda patatesin haşırma sesini duyuyorsunuz, anlayamazsınız. <laughs> Patatesin çıkardığı kabarcıkları anlayamazsınız. O değil de arkadaşlar öyle video vardı. Aklıma o geldi yani, böyle denize çıkarttıkları kabarcıkları anlayamazsınız diye böyle çocuk ağlıyordu arkadaşlar ve benim de aklıma o geldi yani. Neyse gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla Roblox videosu istiyorsanız eğer arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve abi şu anda donutların falan filan içinden atlaya atlaya gidiyoruz. Gözünüzü seveyim ya. Şöyle gidelim bakalım abi, bir dakika. Bu arada arkadaşlar bu oyun sanırsam daha yeni çıktı ve abi <laughs> dondurmaya kolum çarptı abi. Sadece kolum neden düşmüyor da vücudum komple düşüyor. Gözünüzü seveyim abi, bu kadar şeylik nasıl değil ya. Dondurmaya değiyorum abi en konu yani. Dondurmayı deyince ne olabilir ki? Neyse şöyle gidelim bakalım. O değil de zehirli dondurma mıdır nedir? Vallahi değdiğimiz gibi yok oluyoruz abi. Neyse şöyle gidelim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi lokantadan direkt sinemaya geldik galiba. <laughs> Abi lokantadan direkt sinemaya geldik. Abi bunlar değilmiyor. Ha şuraya çıkacağız. Tamam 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 tamam, görmedim görmedim, kusura bakmayın kusura bakmayın kusura bakmayın. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Abi o değil de bunların üstüne parkur gibi atlayacağımız bir an hani böyle o kadar çok benziyor ki bildiğin tuzak kurmuşlar abi. Nasıl tuzak kurarsınız ya? Neyse şöyle gidelim bakalım. Bu arada 16. stage son mu? Evet görmedim. Buna görmedim. Bunu kabul ediyorum. Bunu kabul ediyorum abi. Görmedim, direkt kafa attım. O değil de renkler falan filan çok güzel değil mi ya? Bir dakika yakından bakacağım abi. Abi şu renge baksanıza. Pırlanta gibi çok güzel durmuyor mu abi? Elmas gibi. Neyse şöyle gidelim bakalım abi çaktırmadan. O değil de suyun kabartma sesleri falan, sular dökülüyor. Abi ne oluyor buraya? Adam da... Oh. <laughs> Abi surat ne böyle? Adam nasıl bir yemek yiyordur abi? Bu adam ne yapıyor böyle? Adamın midesinden mi su? Oha, ağzından salyaları akıyor. Oha! Beni tuttu, beni yedi. Abi sen ciddi misin? Abi sen ciddi olamazsın. Beni yedi şu anda adam. Abi oyunun sahiplerine şu anda burada sesleniyorum. Abi bu nedir? Adam bardağı yemiş ya. Bardakla dondurma yemiş abi. Simit yemiş, donut yemiş, ne diye bir abi. Buradan oyun yapımcılarına sesleniyorum. Artık insan yedirtmeyi bırakın abi. Beni sürekli yiyorsunuz ya. Ne zaman kaç oyun oynasam illa birisi tarafından yenilmek zorundayım. <laughs> Kafam bari girseydi ya. Abi buradan bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. Daha fazla bu tarz böyle insan yutmalı, insan kaçırmalı bir şeyler yapmayın abi. Daha fazla yenmek istemiyorum. Hangi kaçış oyununa girsem illa beni birisi yutmak zorunda mı ya? Birisi beni yutuyor, daha sonrasında onun midesinden kaçmaya çalışıyorum. Vallahi billahi anlamadım. Neyse bir dakika. Evet.
Gerçekten şu anda tebrik ediyorum abi. Öyle bir atladık ki bir santim aşağıya düştü. <laughs> Bir santim aşağı düştük abi. Öyle bir atladık ki bir santim aşağı düştük. Bir dakika, bunu başarabiliriz. Abi ciddi mi bu? Nereye çarpıyoruz acaba? Hiçbir şekilde ilerlemiyoruz. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Havada arkadaşlar space'e basacağım. Yavaşlaması lazım. Oha, nasıl taklattık öyle. Hop bir dakika, space'e tıkladım. Hadi hadi hop. İşte bu be. İşte bu be abi. Vallahi bile işte bu diyorum abi. Şöyle gidelim bakalım. O değil de abi, adamın midesinde parkur var. Adamın midesinde pastalar, donutlar, bilmem ne, kekler, mekler abim. Adamın midesinde dondurmanın bardağı bile vardı abi. Nasıl bir açtır ya. Oha, adamın kalbinin oraya geldik. Abi çok iyi. Ama o kalbe değmeyeceğim abi. Oha abi, yok olduk ha. Ama arkadaşlar o kalbe değmeyeceğim. Değsem mi acaba? Abi değmeyeceğim. Bu adamın arkadaşlar vallahi organları morganları vallahi billahi öyle abi, çok kötü öldük ya. Çok saçma öldük bir de. Abi o değil de bu adamın organları morganları yemin ediyorum çok saçmadır abi. Adam yani her şeyi yiyor abi. Yani kalbi falan filan, parkur falan filan, baksanıza adam midesine parkur oluşmuş ya. Bu nasıl değişik bir şeydir abi. Bu kalbe değersek büyük ihtimalle bizi öldürür. O yüzden dolayı değmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Tamamdır abi, çok güzel. Hop şuradan şeyimizi alalım. Şimdi sanırsam buna değmeyeceğiz abi, tamam. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Evet evet, doğru tahmin etmişim. O bizi öldürmüyormuş arkadaşlar. Bu bize hız veriyormuş abi. Bunu tuzak gibi koymayın artık. Gözünüzü seveyim ya. Bunu tuzak gibi koymayın artık abi. Bir dakika, yapacağız arkadaşlar. Bunlar bize işlemez. Bunlar basit şeyler abi. Bunlar böyle kendim gaza getiriyorum, çaktırmayın. Bir dakika şöyle gidiyorum. Hadi abi. Hadi hadi hadi, hadi. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz ve işte bu be. İşte bu abi. 10 numara 5 yıldız şekilde gideriz. Bu arada stage 17'ye geldik. Stage 16 falan son mu? Öyle bir şeyler demiştim galiba ama stage 17'ye geldiğimize göre stage 16 son değilmiş yani. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi gidelim bakalım abi çaktırmadan. Çaktırmadan abi. Abi ne olur ölme. Ne olur ölme. Ne olur. Abi adamın ikinci kalbi çıkmış. Adam o kadar çok şey yemiş ki adam ikinci kalbi çıkmış abi. Bu nasıl haksızlık ya? <laughs> Adamın ikinci kalbi var abi. Bu nasıl bir insan böyle? Bu insan değil bence. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bu vahşi bir şey abi. Evet evet, lazere kafa atarsak, lazere kafa atarsak ama sıkıntı yok. Hala mutluyum. Yüzüm görünmüyor ama hala mutluyum. Bir dakika şöyle gideceğiz abim. Sakın değme, tamam. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi. Bunu başarabiliriz sakın. Abi kedim sen suçlusun kedim. Kedim sen değdin buna bak. Kedim gördüm, her şeyi gördüm, sen değdin. Sen değdin kedim, bak böyle uyuyorsun muyuyorsun bir şey demiyorum ama sürekli sen de yiyorsun bu tarz şeylere. Bir dakika abi, kedime suç attıktan <laughs> sonra geçebiliriz bakalım bir dakika abi. Abi sakın ölme artık abi, kayıyor. Orası böyle bir değişik olmuş, yemin ediyorum kayıyor ya. Bir dakika abi, bir dakika şöyle gideceğim, bir dakika zıplaya zıplaya duracağım. Abi.
Evet arkadaşlar, şu anda ciddi moda geçiyorum abi. Gözünü seveyim abi, çok farklı değişik bir şey yapmışlar ya. Yemin ediyorum kayıyor, bir garip bir şey oluyor. Buz tabakaması da birden hızlanıyor, birden kaya kaya gidiyor. Vallahi sörf yapıyor sanki burada, bir de sakın ölme. Tamam. Son abi, son abi, ölmek istemiyorum. Hop işte bu be, işte bu, tamam. Şimdi bu arada bu tarz böyle hız verici şeyler de çok tehlikeli olabiliyor ama hadi sakın, tamam, çıkar mı çıkar mı? O çıkmadı, güzel. Oha hop oba, tamam geçtik. Oha. Oha, adamın midesinin arkasına geldik abi. Abi nasıl bir şey, hala hamburger yiyor bilmem ne yiyor, gözünü seveyim, bu nasıl bir şeydir ya. Oğlum bu şey bu sanırsam haşlanmış patatesler, aynı patates kızartmanın üstünden gidiyoruz abi şu anda. Hop gittik, tamam. Şuraya şöyle gel. Oha. Burgerler falan filan var abi. Burada köfteler möfte, ocağın üstünden gidiyoruz şu anda. Abi inşallah ölmeyiz, tamam. Şimdi şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Şimdi oruçlu oruçlu boğuldum ya. Abi oruçlu oruçlu boğuldum arkadaşlar. Şimdi size soruyorum abi. O değil de arkadaşlar, bu arada bunlar sanırsam mantar. Ben mantar yiyemiyorum. Mantar yiyince böyle bir midem falan filan garip oluyor. Mantar bana dokunuyor. Ama abi oruçlu oruçlu şunlara bakar mısınız? Ne bakmayacağım. Kendime işkence yapmayacağım. <laughs> Kendime şey yapmayacağım abi. Şöyle gidelim bakalım vidaların, pensenin, mensenin bilmem nelerin üstünden şöyle gidiyoruz abi. Tamamdır abi, vardık ve sanırsam bitirdik oyunu diye tahmin ediyorum. Sanırsam oyunu bitirdik abi. Sonunda, vallahi bile sonunda ya. Abi o kadar böyle bizi yediler, bilmem ne yaptılar. Sonunda bitirdik. Bakayım şöyle bir level 1 falan filan bakayım. Yok yokmuş abi. Level 1 olsaydı dalga geçecektim. Abi ben kaçtım falan filan diye. Şöyle gidelim bakalım. Hop şuna tıklayalım. Hop şuradan hızımızı, zıplamamızı alalım. Hop şuradan ödülümüz, ödül vermeden olsun. Abi şu rahata bakar mısınız ya? Abi şuraya oturduk ki şöyle bir fuduklara falan filan oturduk abi. Şu rahata bakar mısınız ya? Diyor ki can you find the hidden gold badge şey diyor. Altın ödülü bulabilir misin diyor ama tabii ki de şu petleri alalım. Altın ödülü tabii ki de bulurum. Oha o değil de çok fena zıplamıyor mu ya? Pet aldık bu arada. Bu petler yeterli. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Şöyle parkur yapa yapa. Şöyle bir etrafa bakıyorum bakalım. Pet var mı yok mu diye arkadaşlar bakacağım. Daha sonrasında şey yaparız yani. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. O değil de peti ben nasıl bulayım abi? Ben pet met bulamam abi. Gözünüzü seveyim ya. Ben pet met bulamam abi. Neyse şöyle koşa koşa gidelim bakalım. Zıplaya zıplaya gidelim bakalım. Neyse arkadaşlar o zaman. Aha. Yemin ediyorum bir şey gördüm, bir dakika. Abi. Ya şimdi övmek gibi olmasın, parkur kralıyız abi. Hani <laughs> abi BC buldum. Ödülü buldum abi. Bir dakika. Şurada hop tıkladım. Bir dakika. Bir şey olmuyor buna.
Tıkladım, bir şey olmuyor. Haksızlık abi, gözünüzü seveyim, haksızlık, bir dakika. Şöyle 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 hafiften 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 hafiften, tamam. Abi bu, oha, kafa attım, bir şey olmadı. Hiç ödül ödül vermedi abi, gözünü seveyim, bu nasıl bir şeydir ya? Haksızlık abi. <laughs> Haksızlık abi, yemin ederim haksızlık. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Beyci bulduk, bir şey olmadı ama sıkıntı yok diyorum. Buradan harita sahibine sesleniyorum. Bak, hem beni yedirtiyorsun hem böyle ödülü buluyorum. Bulmak istemeden ödülü buluyorum. Bulmak istesem daha neler bulurum kim bilir yani. Bulmak istemeden ödülü buluyorum, sana sesleniyorum. Artık bir şeyler ver yani. Ödülü bulunca böyle bir millete böyle bir Robux hediyesi falan filan gelsin abi. Robux'lar gelsin, bilmem 10 Robux falan gelsin mesela. O kadar mesela gittim bunu buldum. Gitti bana hiçbir şey olmadan öyle buldum diye böyle bir şeyler oldu yani, garip bir şeyler oldu. Neyse, o zaman arkadaşlar başta videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz böyle video istiyorsa aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanda zil işareti, çan içeri tarzda bir şey olacak. Onu tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.